Tanrı'nın Benzerliği Fikrine Dönüş. Hristiyan Tarihi Enstitüsü tarafından hazırlanmıştır. Bir dönem hayal edin. Yüksek öğrenim gelir seviyesinde bir sıçrama tahtası olarak değil, karakter oluşturmak için amaçlanan bir dönemi hayal edin. Bir dönem hayal edin. Üniversite öğrencileri bugünlerde pek çok kişinin savunduğu politik haklılık ve kimlik politikaları yerine gerçeğin peşinden gitsinler. Üniversite eğitimi idealimizin ortaya çıktığı Orta Çağ yılları işte böyle bir dönemdi. Orta Çağ öğrenimini sıklıkla skolastik felsefeyle, skolastik felsefede soyut, muğlak sorulara takıntılı dar görüşlü teolojik köklendiricilerle ilişkilendiririz. Ancak bu varsayım temelde yanlıştır. Ortaçağ üniversiteleri öğrencileri hem entelektüel becerilerde hem de erdemde biçimlendirmeye adanmışlardı. Sosyal bilimlerde geniş ölçekli eğitimden yana olmuş, insanın bir bütün halinde gelişimini sağlayacak inanç ve akıl birliğini desteklemişlerdi. Onlara göre eğitim, Mesih benzerliğine dönüştürmekti. Bu üniversiteler modern üniversitelerde varlığını sürdüren pek çok yapıyı, amfi salonlarında ders işlemekte alaylı mektepli çatışmasına ve akademik cübbe giyilmesine kadar icat etmiş olsalar da bu Mesih'e dönüştürülme fikrini onlar oluşturmadılar. Fikir doğal süreçte ilk kiliselerden ve onların Hristiyan hümanizmi denen konuyu vurgulamalarından oluşmuştur. Günümüzde yaygın kullanılan anlamıyla hümanizm kelimesi Tanrı'yı reddeden düşünürleri akla getirse de kilise ataları açısından hümanizm Hristiyanların ilgilendiği bir meseleydi ve insanın İsa'nın bizim için yaptıkları ışığında gelişimini amaçlıyordu. İsa'nın benzerliği. Elçi Pavlus kiliselere yazdığı mektuplarda bu kavramı somutlaştırdı. Pavlus için Hristiyanlık oğlun benzerliğine dönüşmekti. Oğlunun benzerliğine eikonos dönüştürmek üzere önceden belirledi. Öyle ki oğul birçok kardeş arasında ilk doğan olsun. Romalılar 8. bölüm 29. ayet. Göksel olana benzemek, eikona, 1. Korintliler 15. bölüm 49. ayet. Üzere dönüşüm yaşamak Hristiyan yaşamını yönlendirir ve Hristiyanın nihai amacını yerine getirir. Her şey yeni olmuş. Bu göksel olan 2. Korintliler 5. bölüm 17. ayet. Bizzat kendi içinde herhangi bir etnik, ulusal ve hatta cinsiyet ayrımını aşan yeni bir insan yaratmıştır. Pavlus Hristiyanları bu yeni yaratılışı giyinmeye teşvik etti. Efesliler 4. bölüm 24. ayet. Pavlus'a göre Tanrı insanlığı Mesih'in beden alması aracılığıyla yetkinleştirdi ve yaratılışını kendisiyle paydaşlık içinde kalarak bu yetkinliğe ortak olmaya davet etti.
Elçilerin izinden giden ilk Hristiyanlar, ilahiyatçılar Pavlus'un hümanist müjdesine sadakatle sahip çıkıp açmaya devam ettiler. Tüm yaratılışın Mesih'te Tanrı'yla barıştığını ve yenilendiğini savundular. Kilise atalarından Lyonlu Irenaeus, İsa'dan sonra 130 ila 202, insanlığın Mesih'te tekrardan bir araya getirilmesini duyurmasıyla bilinir. İsa'nın ölümü ve dirilişi aracılığıyla insanlığın tümden ele alındığını ve amaçlanan nihai biçime doğru yetkinleştirildiğini savunmuştur. Kilise ataları Mesih'in beden almasında hem Hristiyan yaşamının amacını hem de oraya giden yolu gördüler. Onlara göre iyi haber ve Hristiyanlığın bütün amacı Tanrı'nın insanlığının içinde yer alıp Mesih'in benzerliğinde yeniden şekillendirilerek tam bir insan olmaktı. İnanç, akıl ve kültür. Eğitime dair bu Hristiyan hümanist ideal, ileride Orta Çağ üniversitelerini şekillendirecek iki önemli kanaati zaten içeriyordu. İlki, imanla aklın bize gerçekliğe ve Tanrı yoluna uygun davranışa dair daha derin anlayış vermek üzere uyum içinde etkin olmasıydı. Mesih'e benzer olma hedefine, hikmetli olmak adına edinilmeye uğraşılmış irfan yoluyla ulaşılabilir. Bu nedenle Mesih benzerliğe giden yol, anlayış edinmeyi hedefleyen imandır. Yani Tanrı'ya inanışın irfan aracılığıyla sistematik olarak açıklığa kavuşmasıdır. İlk kiliseler, mantıksal akıl yürütmek, içten inanışın etkisini sulandırır gibilerinden irfan edinmeye gayret etmeyi sade inancı yönelik bir tehdit olarak görmedi. Aksine bilgiyi, imanı pekiştirmeye yarayan önemli bir araç olarak görüyorlardı. Filipililer 1. bölüm 9. ayet, 1. Petrus 3. bölüm 15. ayet. Hristiyan hümanist eğitiminin Orta Çağ dönemi üniversitelerine kadar kalıcılığını sürdürmüş ikinci kanaati, hiç çekinmeden felsefeyle, hatta pagan felsefesiyle uğraşmaya yol açan geniş gerçeklik görüşüdür. Mesih, her şeyin onun aracılığıyla var olduğu Yuhanna 1. bölüm 1. ayet ve her şeyin varlığını onda sürdürdüğü Koloseliler 1. bölüm 17. ayet, gerçekliğin merkezi evrensel logostur. Pavlus'un bizzat öğrettiği gibi her gerçek, iyi ve saygıdeğer şey Tanrı'nın gerçeğini yansıtabilir. Pavlus'un Grek filozoflarla sohbet ederken Elçilerin İşleri 17. bölüm 27 ila 28. ayette olduğu gibi pagan şairlerden alıntı yapmasından cesaret alan kilise ataları, üçlü birlik veya Mesih'te insanın ve Tanrı'nın bir olması gibi Hristiyan sırlarını izah etmek üzere Platoncu, Aristotelesçi ve Stoacı felsefeden rahatça yararlandılar. Tanrı beden alarak kendini maddesel dünya ve toplumsal gerçeklikler aracılığıyla gösterdi. Kendini mekan ve zaman ve kültüre maruz bırakarak inanç, akıl ve kültürün birlikte hareket ettiğini gösterdi.
Athanasius'un İsa'dan sonra 296-373 On the Incarnation yazısında belirttiği gibi Tanrı İsa'da kendini duyularla algılanabilir nesne haline getirdi ve bunun sonucunda her şey Tanrı bilgisiyle doldu. İlk Hristiyan ilahiyatçılarına göre her şey insanın durumuna dair olan her anlayışı içeriyordu. Bu nedenle kendi dönemlerinin felsefi akımlarını bilen Hristiyan düşünürler, bu akımlarla kendi inançları arasındaki kesin farklılıkları kabul ederken bile onlarda Tanrı'nın Mesih'teki vahyinin bir önceden göstergesi olduğunu kabul ettiler. Nitekim felsefe, bilgelik sevgisi anlamına gelir. Mesih, Tanrı'nın dünyayı ayakta tutan bilgeliğini somutlaştırır. 1. Korintliler 1. bölüm 24. ayet. Iustinos Martyros, İsa'dan sonra 100-165 gibi ilk teologlar Hristiyanlığın gerçek felsefe olduğunu iddia ettiler. Fakat ilk kiliseler felsefeyle saflık derecesinde fazlaca mı meşguldü? Dünya felsefeleri pak imana leke sürer mi? Bu ilk yüzyıllarda Tertullianus, İsa'dan sonra 155-225, ünlü sözünde pagan düşünceyle Hristiyanlığı senkretizm kokteyli haline getirip sunmayı net bir dille reddetmişti. Kudüs'ün Atina'yla, kilisenin düşünce okuluyla, Hristiyanın sapkınla ne işi olur? Yine de Tertullian'ın ifadesi ilk kiliselerde yaygın görülen Hristiyan müjdesinin felsefeyle çarptırılmasından kaçınma isteği anlamında anlaşılmalıdır. Mısırlıları yağmalayın. Daha sonra Adolf von Harnack 1851-1930 gibi 19. yüzyıl Alman bilginleri tarafından ortaya atılan yanlış ama tekrar tekrar ortaya atılan bir söylentinin aksine, Hristiyanlığın ilk dönemlerde felsefeyle uğraşması kutsal kitaba aykırı kategoriler oluşturmadı. Hristiyan inancının ilk savunucuları Origenes'in Mısırlıları yağmala önerisine uyarak pagan felsefesinden Hristiyanlığı geliştirmeye yarayacak iyi her şeyi topladı. Ancak bu yağma, Orta Çağ eğitimini derinden şekillendirecek iki önemli kurala göre yapıldı. İlk olarak, yağmanın gerçek bir hazine olması gerekiyordu. Sadece Hristiyanlıkla zaten uyumlu olan felsefeler veya kültürel değerler, Hristiyan inancına hazırlık veya açıklama olarak kullanmaya yarardı. Bu nedenle Tanrı'ya asimilasyonu öğreten Platoncu felsefe, Hristiyan ilahiyatçıların ilk kabul ettikleri felsefelerden olmuştu. İkincisi, pagan entelektüel hazineye el koymaya kritere bağlı bir mülk edinmeyi içeriyordu. Origenes, İsa'dan sonra 184-253, Hristiyan geleneğiyle bağdaşmayan her şeyi ayıklamaya gayret etti. Onun tavsiyesine uyan Orta Çağ düşünürü Thomas Aquinas, 1225-1274 dahil olmak üzere diğer Hristiyan ilahiyatçılar da böyle yaptılar. Kilise ataları Hristiyan inancını açıklarken felsefi dil kullanmanın yanı sıra Grek-Roma eğitim modellerini de benimsemiş ve değiştirmişlerdir.
Antik Yunan'da gençlerin toplumda öncülük etmelerini hedefleyen eğitim retorik, dil bilgisi ve Homer'in şiiri gibi kültürel metinleri inceleme odaklıydı. Şiir ve edebiyat Grek eğitiminde o kadar öncelikliydi ki, Grekçe'de eğitim anlamına gelen paideia bütün edebiyatı temsilen kullanılmaya başlanmıştı. Bu tür çalışmalar taçlanmış, disiplini olan felsefeye hazırlık işlevi gördü. Grek paideiası eğitimi eksiksiz, bütünsel bir insan kişiliği geliştirmeyi ve erdemli, sorumlu bir vatandaş oluşturmayı amaçladı. Yunanistan'ı fethettikten sonra Romalılar bu Grek eğitim modelini benimsediler ve onu artes liberales'e, zihnin gelişimine adanmış beşeri ilimlere dönüştürdüler. Beşeri ilimler henüz Roma antik döneminde bile Orta Çağ müfredatına benzer bir triviuma, gramer, retorik, diyalektik ve bir quadriviuma, aritmetik, geometri, astronomi ve müzik dönüşmüştü. Genel olarak üst sınıf özgür vatandaşlar beşeri veya özgür sanatlardan keyif alırken, alt sınıflar el sanatlarında veya bugün teknik ve profesyonel çalışmalar diyebileceğimiz alanlarda eğitim aldı. Eğitim böylece iki sınıfa ayrıldı: çalışanlar ve hayatın amacı hakkında düşünenler. Kutsal kitap merkezli. Hristiyanlar Grek eğitimiyle Roma beşeri ilimlerini kutsal kitap temelli bir sosyal bilimler geleneğine dönüştürdüler. Her ikisi de Atina'da eğitim görmüş olan Ninizili Gregorios 329-390 ve Kaysereya, Kayseri Episkoposu Basil 330-379 gibi Grek kilise ataları, Grek eğitiminde bilgeliği ve erdemi geliştirerek gerçek insanlığa ulaşmak gibi ortak bir hedef bulunduğunu fark ettiler. Modeli Hristiyanın asli hedefi olan gittikçe Mesih'e daha çok benzemek hedefine uyarladılar. Hristiyan hedefin Grek modelden belirgin ayrılma noktası buydu. Ayrıca Hristiyanlar üç büyük farklılığı daha ısrarla vurguluyorlardı. İlk olarak Hristiyan eğitimi, Grek erdemleri olan cesaret veya bilgeliği değil, Mesih benzerliğine dönüşümü amaçlıyordu. İkincisi, Homeros yerine kutsal kitap temel çalışma literatürü haline geldi ve üçüncüsü, teoloji en üstün ilim olarak felsefenin yerini aldı. Felsefe, seküler edebiyat ve diğer tüm bilimler eğitimin önemli bir parçası olarak kaldılar. Ancak teolojinin yardımcıları olarak. Bununla birlikte bizzat teolojiyle eğitimin nihai amacının hizmetindeydi. Mesih'e benzer olma süreci. Augustinos 354-430, Hristiyan hümanist eğitiminin kilise atalarına dayanan idealini Batı kültürüne herkesten daha çok aşılamış kişidir. Augustinus'un vizyonu, Orta Çağ müfredatını belirgin ölçüde şekillendiren On Christian Teaching, Hristiyan öğretimi üzerine 397'de ve daha sonraları eklenen dördüncü bir kitapta 426'da çalışmasında görülür.
Yakın tarihli bir İngilizce çevirisinde çalışmasının başlığı Teaching Christianity, Hristiyanlığı öğretmek olarak gayet başarılı verilmiştir. Çünkü kitap Hristiyan inancı eğitimcilerine kutsal yazıları nasıl yorumlayacaklarına ve gerçeklerini nasıl ileteceklerine dair bir rehberdir. Augustinus'un edebiyat ve retorikteki kendi klasik eğitimi, Tanrı'nın gerçeğinin her makul akıl yürütmeye ışık tutacağı görüşünün yanı sıra kendisini pagan ve İncil dışı kaynakların Hristiyan eğitimi için yararını savunmaya yöneltti. Hristiyanlara tüm dünyevi bilgileri Mesih'e daha çok benzemeye ya da Augustinus'un söylemekten hoşlandığı gibi meleklerin paydaşlığına uygun hale gelmeye, katkıda bulduğu sürece memnuniyetle karşılamayı ve takdir etmeyi öğretti. Augustinus'un açtığı yoldan giderek Kuzey Avrupa'da ortaya çıkmaya başlamış ilk üniversiteler, beşeri ilimler eğitiminin Hristiyanlaştırılmış versiyonuna odaklandı. 11. yüzyılda Ortaçağ üniversiteleri doğrudan şu iki kurumdan doğdu. İlki katedraller veya manastırlar tarafından yönetilen Hristiyan kilise kanunları ve bildirileri okullarından, ikincisi kiliseden bağımsız laik hukuk okullarından. Paris Üniversitesi ve daha sonra İngiltere'deki Cambridge ve Oxford gibi kurumlar birinci türdendi. İtalya'daki Bologna Üniversitesi ise ikinci türden gelişti. Üniversiteler dahilindeki sosyal bilimler, öğrencileri tıp, hukuk ve teoloji olmak üzere üç uzmanlığa hazırlıyordu. Teoloji bilimlerin kraliçesi oldu. Diğerlerini hükmettiği için değil, tüm bilimleri gerçekten temellendiren ve birleştiren yalnızca Tanrı olduğu için. Tüm bilgeliği ve bilgiyi teoloji çalışmasına yardımcı olmak üzere düzenleme idealini taşıyan üniversite eğitimi, antik kültüre ait bu bilgeliği 13. yüzyılın sonlarına dek özümsemeye odaklandı. Gerçek ve erdem. Kilisenin ilk dönemindeki Hristiyan hümanizmi, eğitimi öğrencide Mesih'in benzerliğine dönüşme odaklı ele alarak Orta Çağ dönemi eğitimini derinden şekillendirdi. Örneğin 12. yüzyılda öğretmenlik yapan Saint Victor Hugo'a göre, insanlarda ilahi benzerliğine yeniden kavuşturan iki şey vardır. Bunlar hakikatin tefekkür edilmesi ve erdemin hayata geçirilmesidir. Ve bu iki şey de üniversite çalışmalarının amacıydı. İsa'dan sonra 1096-1141. Öyleyse ilimlerin konusu budur, niyetleri budur. Yani içimizde ilahi benzerliği yeniden kavuşturmamızdır. İlahi özyapıya uyduğumuz ölçüde bilgeliğe edinmiş oluruz. Çünkü böylece aslında ilahi akıl veya düzende varlığını hep sürdürmüş olan, bizler de zaman zaman bulunuyorken Tanrı'da hep sabit kalan o bilgelik içimizden yeniden parlamaya başlar. Ortaçağ skolastikleri bu ilahi benzerliğe yeniden kavuşmaya çalışırken kilise atalarının izinden yürüdüler. Eğitimin ilahi görünümünün yenilenmesine katkıda bulunduğuna inanıyorlardı.
İşte bu yüzden kilise babalarından kalan yetkili metinleri eleyip derlediler. Bu metodun Adem'le Havva'nın Tanrı ile paydaşlığını kaybetmesinden kaynaklanan bilgi parçalanmasını onaracağını umuyorlardı. Günaha düşüşten önce insanlığın eksiksiz bilgi sistemine sahip olduğuna inanıyorlardı. Üniversitelerin insanlığın gelişimi adına onarmaya çalıştığı sistem de buydu. Skolastikler ilk kilisedeki öncülleri gibi Mesih'in beden almasını Hristiyan hümanizminin kalbi olarak gördüler ve akademik hareketlerinin itme kuvveti olan aynı kaynak şuydu. Tanrı'nın ebedi yaratıcı sözü ve bilgeliği, Tanrı oğlu Mesih'te insan olduğunda insanlığa Tanrı'nın sevgisi, yaratılışın anlaşılırlığı ve aklın güvenilirliği temin edilmiştir. Tamir işi. Bu kanaate dayanarak skolastik hümanistler var gücüyle onarım işlerini, yani insanlığa bilginin tamlığını geri kazandırma işini sürdürdüler. Sistematik bilgi hedefinden ilham almaya devam ettiler. Şimdi ilk dönemlerdeki zulme uğrayan kilisede olmadığı gibi organize bir Hristiyan toplumun mükemmelliği ve genişlemesi. Tanrı'nın benzerliği fikrine dönüş. Hristiyan Tarihi Enstitüsü tarafından hazırlanmıştır. Bir dönem hayal edin. Yüksek öğrenim gelir seviyesinde bir sıçrama tahtası olarak değil, karakter oluşturmak için amaçlanan bir dönemi hayal edin. Bir dönem hayal edin. Üniversite öğrencileri bugünlerde pek çok kişinin savunduğu politik haklılık ve kimlik politikaları yerine gerçeğin peşinden gitsinler. Üniversite eğitimi idealimizin ortaya çıktığı Orta Çağ yılları işte böyle bir dönemdi. Orta Çağ öğrenimini sıklıkla skolastik felsefeyle, skolastik felsefede soyut, muğlak sorulara takıntılı dar görüşlü teolojik köklendiricilerle ilişkilendiririz. Ancak bu varsayım temelde yanlıştır. Ortaçağ üniversiteleri öğrencileri hem entelektüel becerilerde hem de erdemde biçimlendirmeye adanmışlardı. Sosyal bilimlerde geniş ölçekli eğitimden yana olmuş, insanın bir bütün halinde gelişimini sağlayacak inanç ve akıl birliğini desteklemişlerdi. Onlara göre eğitim, Mesih benzerliğine dönüştürmekti. Bu üniversiteler modern üniversitelerde varlığını sürdüren pek çok yapıyı, amfi salonlarında ders işlemekte alaylı mektepli çatışmasına ve akademik cübbe giyilmesine kadar icat etmiş olsalar da bu Mesih'e dönüştürülme fikrini onlar oluşturmadılar. Fikir doğal süreçte ilk kiliselerden ve onların Hristiyan hümanizmi denen konuyu vurgulamalarından oluşmuştur. Günümüzde yaygın kullanılan anlamıyla hümanizm kelimesi Tanrı'yı reddeden düşünürleri akla getirse de kilise ataları açısından hümanizm Hristiyanların ilgilendiği bir meseleydi ve insanın İsa'nın bizim için yaptıkları ışığında gelişimini amaçlıyordu. İsa'nın benzerliği. Elçi Pavlus kiliselere yazdığı mektuplarda bu kavramı somutlaştırdı. Pavlus için Hristiyanlık oğlun benzerliğine dönüşmekti.